Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir serçe varmış. Serçenin ayağına diken batmış. Demiş ben bu dikeni ne yapacağım, ne yapacağım, nasıl çıkaracağım, nasıl çıkaracağım derken yaşlı ton ton bir nine çıkmış karşısına. Nine'nin yanına gidiyor ve diyor ki nine benim ayağıma diken battı. Bunu çıkarır mısın diyor. Nine hiç itiraz etmeden tabii ki deyip serçenin ayağındaki dikeni çıkarmış. Serçe demiş ki nine nine demiş ben şimdi gidiyorum. Bu demiş diken sende kalsın. Tekrardan demiş gelip ben bunu senden alacağım. Ondan sonra serçe gidiyor. Nine ekmek pişirmeye oturmuş. Tabii önceden altına odun ateşi yakarak ekmeklerini pişiriyorlarmış. Ve nasıl olsa demiş serçe geri gelmez. Ben demiş bu dikeni odun ateşinin içine atayım. Yaz. Ondan sonra ee, dikeni ateşin içine atmış. O sıra serçe gelmiş. Nine nine demiş benim dikenim nerede? Nine demiş ki aa demiş sen gelmezsin diye ben onu ateşin içine attım yaktım demiş. Serçe bunu sinirlenmiş ve o sıra pişen ekmeklerden bir tane ekmeği alıp hızlıca göğe yükselmiş ve uçmaya başlamış. Dağ tepe taş derken yorulmuş ve şöyle bir bakmış bir sürü koyun sürüsü ve sırtını dayayıp oturan bir çoban görmüş. Doğruca çobanın yanına uçarak gitmiş ve yavaşça konmuş ve ağzındaki ekmeği yavaşça bırakmış. Çoban kardeş, çoban kardeş demiş. Bu ekmek benim demiş. Bunu al, sıcak sütün içine doğra ve beni ekle ama yeme demiş. Beraber yiyelim demiş. Ben birazdan geleceğim demiş. Tabii çoban buna itimat etmemiş. Doğru serçe uçmuş gitmiş. Çoban serçe gider gitmez ekmeği sıcak sütün içine doğruyor ve başlıyor yemeye.
Evet.
Bir süre sonra serçe gelmiş. Ve ondan sonra çoban kardeş hani ekmek nerede demiş. Kafasını önleyerek ben onu yedim demiş. Öyle mi demiş. Serçe sinirlenip sürünün içinden bir tane koyunu almış kaçmış. Ve uçmaya başlamış. Tabii uçmuş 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 yorulmaya başlamış. Şöyle yeryüzüne bakıyor havadan. Bir bakmış bir düğün alayı. Düğün yapıyorlar. Doğruca oraya doğru yollanmış ve inmiş. Ve orada düğün sahibini görmüş. Ve orada düğün sahibini görmüş Muhammed Emir. Demiş ki bu demiş, e, koyun demiş benim. Bu koyunu al sana emanet ediyorum demiş. Düğün sahibi de tamam demiş. Ama demiş bak koyuna bir zarar gelmesin. Eğer zarar gelirse gelini kaçırırım demiş. Tabi adam kıs kıs içinden gülmüş. Demiş ufacık serçeye bak demiş. Bir gelini kaçırabilir mi gibisine düşünmüş. Serçe uçmuş gitmiş. Serçe gider gitmez adam koyunu kesiyor. Etini pişirip düğüne gelen misafirlerine ikram etmiş.
Evet.
Ondan sonra <clears throat> serçe gelmiş belli bir süre. Bir bakıyor koyun falan yok. E, koyun kesilmiş, eti pişmiş ve düğün, e, düğüne gelen misafirlere dağıtılmış.
Serçe tabii sinirlenmiş, geri gelini tuttuğu gibi almış kaçmış. Ondan sonra dağ tepe taş dağ derken uça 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 çok susamış.
Evet.
Bakıyor bir nehir gibi su içecek bir yer.
Evet.
Yavaşça oraya inmiş ve gelini bırakmış yere. Ve su içmeye başlamış oradan kana kana. Bir bakıyor ki acıklı türkü söyleyen bir, bir ses geliyor.
Evet.
Kim acaba bu falan derken bir bakmış bir tane davulcu. Davulcu onlara doğru yaklaşıyormuş tabii. Ondan sonra davulcuyla karşı karşıya geldiklerinde davulcuya demiş ki, davulcu demiş, bana demiş eğer ki davulunu verirsen ben de sana bu gelini veririm demiş. O davul çalan kişi yavaşça yüzünü kaldırmış, geline bir bakmış, bir de ne görsün.
Hı hı.
Çok sevdiği sevgilisi.
Hı hı.
Gelinlikler içinde orada.
Evet.
Tabii hiç tereddüt etmeden kabul etmiş.
Evet.
Gelinin babası davulcuya bu kızı vermemiş.
Hı hı.
Başkasıyla evlendirecekmişti zorla.
Evet.
Ondan sonra tabii onlar evlenmişler. Davulu almış, serçe gitmiş minarenin tepesine. Başlamış çalmaya. Dikeni verdim, ekmek aldım, ekmeği verdim, koyunu aldım, dım tıkı dım tıkı dım tıkı dım tıkı.